Kirazcığım, annen seni çok özlemiş. Birazcık hasta ama yakında iyileşecek.
Herkese selam, bugün sizler için Üç Kız Kardeş yeni bölüm fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Türkan'ın içindeki sevgi, adeta bir kuşun kanatlarında taşıdığı bir hazinedir. Bu sevgiyle dolup taşar, Somer'e doğru uçmak ister. Ancak her adım attığında, bir uçurumun kenarına gelir ve döndüğünde yanmış bir yer bulur. Somer ise Türkan'a karşı, nazlı bir yağmur damlası gibi olmak, ona hafifçe yağmak ister, ona rahmet gibi gelmek ister. Türkan'ın yeme katılma kararı, Somer'e yeniden umut ışığı olur. Yıllar sonra, Derya ve Dönüş, Korman ailesinin davetiyle tekrar bir araya gelirler. Sadık hala Derya'ya karşı kırgın olsa da, torunu Özer Efe'yi gözleriyle bile olsa uzaktan sevmeyi öğrenir. Diğer tarafta, Kartal ve Türkan arasındaki ilişkiyi herkesten gizlememek isterler. Ancak Türkan, bu ilişkinin gizli kalmasını tercih eder. Bu yüzden, birbirlerine zarar vermeden nasıl yaklaşacaklarını anlamaya çalışırlar. Türkan'ın içindeki sevgi ve arzu, onu yeni maceralara sürükler. Somer ise bu maceralara ne kadar hazır? Derya ve Dönüş'ün yeniden bir araya gelmeleri, geçmişteki hüzünleri bir kenara bırakma umuduyla gelir. Özer Efe, bu ailede yeni bir başlangıca işaret eder. Kartal ve Türkan arasındaki karmaşık ilişki, bir duygusal yarışın işaretçisi gibidir. Bu hikayenin sonu nereye gidecek, kim bilir? Belki de yeni başlangıçlar ve karmaşalarla dolu bir yolculuğa işaret ediyor. Üç Kız Kardeş dizisini sevenler ve Türkan'la Somer birbirlerini sevsinler diyenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.